Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uyap S M S aboneliği nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Pakete abone olmak için T C kimlik numaranızı yazıp tam abone yazarak kırk altmışa gönderebilirsiniz. Ee, burada abone kodun başına kişisel eklemeniz gerekiyor. Ee, ve bunu gönderdiğiniz takdirde e, abonenizi başlatıyorsunuz. İptal etmek de oldukça basit. Yine T C kimlik numara ardından abone iptal yazılarak kırk altmışa S M S gönderiyorsunuz. Mutlaka bir ne diyelim S M S paketinizin olması gerekiyor. Ee, ve burada ekrandaki adımları takip ederekten kolaylıkla birkaç dakika içerisinde uyap S M S aboneliğinizi başlatabilir. Herhangi bir şekilde e, bir e, dava ile ilgili mesela e, önemli bir gelişme olduğunda bunu S M S olarak e, alacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.